Sizi bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Halil İbrahim Yıldırım. Bu köyde yaşıyorum. Ahmet İslamoğlu İmam Hatip Lisesi'nde meslek dersleri öğretmeniyim. Köyümüzün kurucusu İmam Ali olarak geçer. İmam Ali Kayseri'de meskundur. İmamlık yapmış. Medrese eğitimi görmüş birisi. Daha sonrasında Develi'ye gelip buraya yerleşmeyi, hatta burada çiftçilik yapmayı düşünür. Buraya geldiğinde İmam Ali öncelikle Gömedi köyüne yerleşmek ister. Gömedi köyüne yerleşmek isteyince Gömedilerin, Develioğulların pek rahatsız olmaz. Daha sonra Kayseri'den aldığı bir yazıyla İmam Ali ve oğlu Halil İbrahim Kahya istediği yerde yaşayabilir, istediği yerde meskun olabilir der. Ama ona rağmen derler ki gel otur ama biz sana burada akraba veya işte komşu olarak bakmayız derler. Bunun üzerine İmam Ali ve oğlu ben de o zaman şu yamaç ağalı şeneltirim der ve buraya gelir Madazı'yı kurarlar. İmam Ali'den sonra Halil İbrahim Kahya'nın biz çiftçilik konusunda ehil olduğunu biliyoruz. Hatta şöyle bir kıssayı da anlatayım size. Halil İbrahim Kahya'nın orak biçimindeki maharetini birisi duyar ve o gün gelir Halil İbrahim Kahya'ya selamünaleyküm, aleyküm selam. Buyur arkadaş, niye geldin? Ben sana yardıma geldim der. Ve ondan sonra ikisi başlarlar biçmeye. Akşama kadar baş başa biçerler. Ve en sonunda akşam olunca bu gelen misafirin yorgunluktan burnu kanar. Der ki ben namını duymuştum. Gerçekten helalim varmış. İyi çiftçiymişsin, iyi orak biçiyormuşsun der. Ve tebrik eder gider adam. Yevmiye dahi almaz. Biz buradan Halil İbrahim Kahya'nın çiftçilik konusunda mahir olduğunu biliyoruz ve buraya ekip dikme için geldiğini düşünüyoruz. Halil İbrahim Kahya'nın 3 oğlu var. Bunların biri Osman, Molla Osman. Diğeri Mehmet, öteki de Mıstık. Şimdi Halil İbrahim Kahya'nın biz mezarının nerede olduğunu bilmiyorduk. Bir gün hasbelkader bu mezarlık okumaya geldiğimizde rahmetli olan Boran amca, o bana, Boran Paksoy dedi ki hoca şurayı bir okur musun dedi. Ve mezar taşını okuduğumda aynen bakın burada Huvel Baki Mıstık Kahya Zade Hacı Halil İbrahim Ağa'nın ruhuna Fatiha diyor. Ben bunu okuyunca babam duydu ve babam Hacı Mıstık Kahya'nın şöyle bir vasiyeti olduğunu söyledi. Hacı Mıstık Kah demiş ki beni babamın üzerine değil, yani Halil İbrahim Kahya'nın torunu, beni babamın üzerine değil dedemin üzerine gömün deyince buranın aslında Halil İbrahim Kahya'nın mezarı olduğu ortaya çıkmış oldu.